Bilgi ifadesi yirmi dokuzdan devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Kalıp söküm işlemlerine başlamak için neden yetkiliden onay alınması gerektiğini açıklar şeklinde bilgi ifademiz. Arkadaşlar dikkat ederseniz artık kalıp yapım işlemimiz bitti. Betonumuzu döktük. Yeteri kadar, yeteri süre beklendi ve yetkiliden onay alındı. Artık ne yapıyoruz? Kalıp söküm işlemlerine başlıyoruz. Burada kalıp söküm alanında ilgisiz kişilerin bulunmaması yetkiliden onay almak için e, gereklidir. Çünkü e, o ortamda kalıp sökme işlemi e, tehlikeli durumları arz etmektedir. Çünkü kalıbın e, aniden bulunan ortama e, düşme ihtimali yüksektir. Kalıbı söken kişiler olarak bunu bizler biliyoruz. Dolayısıyla o alanda da yetkisiz kişilerin, ilgisiz kişilerin bulunmamasını sağlamamız lazım. E, o kısmı güvenlik şeridiyle çevirip güvenlik altına almamız gerekecektir. Bilgi ifadesi otuz değerli arkadaşlar. Kalıp söküm öncesinde sökülecek kalıbın etki alanının kontrol edilmesi gerektiğini açıklar şeklindedir. E, kalıp söküldükten sonra düşeceği kısım e, önemlidir. Bunu e, kalıpçı olarak sizlerin tespit etmesi gerekir, bilmesi gerekir. Dolayısıyla nereye düşebileceğini bilirsek biz o kısımdan kendimizi ne yaparız arkadaşlar? Koruruz. E, bu e, uygulamayı e, kalıbı sökerken mutlaka e, yapıyoruz. E, gerektiğinde de tabii ki kişisel koruyucu donanımlarımızı her zaman için söylüyoruz. Burada da daha büyük önem arz etmekte. Çünkü e, kafamıza, başımıza kalıp elemanlara düşebilir. E, bunu da yine göz ardı etmeden çalışmamızı devam edeceğiz. Yalnız bu bağlamda tabii ki gelebilecek olan soru şudur. Teorik sınavda gelebilecek olan soru. E, kalıp söküm öncesinde kalıbın etki alanını e, bilmenin önemi aşağıdakinin hangisidir şeklinde olabilir. E, nedir? E, tehlikeyle karşı karşıya kalmamak için. Yani düşen kalıbın e, kalıbın nereye düşeceğini biraz önce söylediğim gibi bilir isek o kısımdan kendimizi e, koruma imkanımız olacaktır. Bilgi ifadesi otuz bir. Kalıp söküm öncesi yabancı unsurları, ilgisiz kişileri etki alandan uzaklaştırılması gerektiğini açıklar şeklindedir. Ee, arkadaşlar e, şantiyede mutlaka ilgisi olmayan kişilerin bulunmaması son derece önemlidir. Çünkü e, şantiyede bulunan her kim olursa olsun sorumluluk o şantiyenin sahibine aittir. Yani e, şantiye kapısından girildiği andan itibaren e, kişiler şantiye kapısından çıkana kadar içeride bulunduğu süreç içerisinde şantiyenin sahibi sorumludur, ilgili firma sorumludur. Tabii onunla birlikte de şantiye şefi sorumludur.
O alanda, kalıp söküm alanında şayet ilgisiz kişiler var ise bunların mutlaka oradan e, uzaklaştırılması gerekir. Bu durum kişilerin güvenliği açısından arkadaşlar e, tabii ki önemlidir. Çünkü kişi o işi bilmediği için e, olumsuz durumla karşı karşıya kalabilecektir. Bu bağlamda gelebilecek olan teorik sorularda da arkadaşlar ilgisiz kişilerin e, kalıp söküm alanında bulunmaması gerekir şeklinde olmalıdır. Yani gelebilecek olan soruya göre cevap şıklarının arasında ilgisiz kişilerin söküm alanda bulunmaması gerektiğini bulduğumuz takdirde doğru cevaba ulaşmış olacaksınız. Bir diğer bilgi ifadesi arkadaşlar, yüksek irtifada kalıpları sökerken hangi güvenlik önlemlerini alması gerektiğini listeler şeklinde. Yüksekte yapılan kalıp söküm işlerinde aşağıya düşmeye karşı tedbirler mutlaka alınmalıdır. Burada öncelikli olarak toplu koruma e, önlemleri e, düşünülmelidir. E, bu eğer tam olarak gerçekleştirilemiyorsa değerli arkadaşlar, kişisel koruyucu donanımlarla bu e, aşağıya düşmeye karşı tedbirler alınmalıdır. Bunun da en e, temel yolu emniyet kemeridir. E, yüksekte yaptığımız çalışmalarda da mutlaka emniyet kemerini kesinlikle e, usulüne uygun bir şekilde kullanmak suretiyle düşmeye karşı tedbir almamız gerekecektir. Bir diğer bir ifademiz arkadaşlar B G otuz üç temel kalıplarının hangi sırayla söküleceğini açıklar şeklinde. Arkadaşlar önce kanat desteklerimizi alıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kanatlarımızın desteklerini alıyoruz. Arkasında da kanatlarımızın tamamını almak suretiyle temel kalıbımızı sökmüş oluyoruz. Dikkat ederseniz bu desteklerimizi aldığımızda zaten ne yapıyor? Kalıbımız boşa çıkmış oluyor. Yani kanadımız, kalıp temel kanadımız boşa çıkmış oluyor. Destekleri aldıktan sonra şu görmüş olduğumuz kanadımızı da ne yapıyoruz? Yerinden almak suretiyle zaten keserle çok hafif bir darbe vurduğumuzda kurumuş olan betondan ayrılacaktır. Ve almak suretiyle diğer işlemlerimizi de aynı şekilde arkadaşlar buradan ne yapacağız? Devam edeceğiz. Önce e, kanat destekleri, arkasından da kanatlarımızı alacağız. Buradan e, bu aynı anlattığım şekilde soru gelebilir. E, nasıl soru gelir? Temel kalıbı e, hangi sırayla sökülmelidir der. Ona göre de şıkları verilir. E, bizim doğru şıkkımız e, önce kanat desteği, sonra da kanadın kendisi alır şeklinde olacaktır.
Bilgi ifadesi otuz dört, kolon ve perde duvar kalıplarının hangi sırayla söküleceğini açıklar şeklinde değerli arkadaşlar. Öncelikle payandaları alıyoruz. Nerede arkadaşlar payandalarımız? Bakın burada. Önce payandaları alıyoruz. Evet, burada payandalarımız. Daha sonra bağlantı bulonları, yani tijler çıkartılıyor. Burada tabi şekilde tam gözükmüyor ama burada nelerimiz var? Tijlerimiz var. İki taraftan bağladığımız tijlerimiz var. Onları çıkartıyoruz. Arkasından destek kirişlerimiz, şurada görmüş olduğumuz e, tahtanın hemen üzerindeki destek kirişlerimiz ve daha sonra da e, en son betonumuza yapışan e, kanatlarımızı almak suretiyle değerli arkadaşlar e, perde duvar kalıbı, kolon kalıbı, kolon ve perde duvar kalıbının söküm işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu sırayı sizler mutlaka biliyorsunuz. E, yalnız bir kez daha burada e, bizler açıkladık sizlere. E, bunu, bu sırayı bu şekilde öğrendiğimiz takdirde bu birimden gelebilecek olan teorik soruları da e, rahatlıkla doğru cevabı bulacağınıza inanıyorum. Bilgi ifadesi otuz beş, kiriş ve döşeme kalıplarının hangi sırayla söküleceğini açıklar şeklinde değerli arkadaşlar. E, kiriş ve döşeme kalıpları söküm sırası şu şekildedir arkadaşlar. Önce gergi çıtalarımızı ve yan kanatlarımızı, daha sonra da dikme kuşaklarını, dikme altı kamalar, dikmelerimiz, diğer ismiyle T başlıklarımız, ızgara ve taban tahtalarını almak suretiyle sökümümüzü tamamlamış oluyoruz. Burada şu her zaman için geçerli arkadaşlar. En ilk, en son çakılan en önce sökülüyor. Örneğin payandamız en son çakılmıştır. Ama söküm aşamasında ilk önce payandalarımızı sökeriz ki daha sonra bunun önündeki işlemleri tamamlayabilelim. Dolayısıyla bu bağlamda öğrenmiş olduğumuz bilgilerde de buradan gelebilecek olan teorik sorularda da çok rahatlıkla cevaplama imkanımız olacaktır. Bir diğer bilgi ifademiz arkadaşlar, bilgi ifadesi otuz altı, merdiven kalıplarının hangi sırayla söküleceğini açıklar şeklinde. Merdiven kalıbımızda önce yan kanatlarımızı ve rıht tahtalarımızı alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra merdiven taban dikmesi, ızgara ve taban tahtaları sökülmek suretiyle merdiven kalıbımızda sökmüş olacağız.
Burada e, merdiven e, kalıbı söküm aşamasında değerli arkadaşlar bu şekilde e, sizlere e, izah etmiş olalım. E, dediğim gibi en son yapılan imalat söküm aşamasında ilk önce e, sökülecek elemandır. E, genel çerçevede bu e, bilgiyi e, unutmadığımız takdirde buradan gelebilecek olan sorularda doğru olarak cevaplandıracaksınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.